arkadaşlar. Bu video dersinde sizlere iki tane konu anlatacağım. Birincisi Microsoft Visual Studio'nun program geliştirme ortamını tanıtacağım. İkincisi de Visual C Sharp ile nasıl kod geliştireceğimizi kısaca anlatacağım. Bunun için ilk önce Microsoft Visual Studio ortamına bir giriş yapalım sizlerle. Şimdi arkadaşlar Visual Studio ortamını çalıştırdıktan sonra karşımıza Start Page penceresi gelir. Toolbox penceresi gelir. Solution Explorer penceresi gelir. Bir de Properties penceresi gelir. Gördüğünüz gibi şu pencereler boş. Yani içinde hiçbir şey yok. Bu Start Page penceresi ise önceden üzerine çalıştığımız projeler üzerinde işlem yapmak için kullanırız. Ya da önceden oluşturduğumuz herhangi bir proje açmak için ya da yeni bir proje oluşturmak için kullanırız bu start page penceresini. Şimdi arkadaşlar bunu istersek file, new, project deyip de yeni bir proje ekleyebiliriz. Start page penceresinde olduğu gibi. Yani şu işlemleri biz file, new, project deyip de yapabiliriz. File, new, open deyip de yapabiliriz. Ben file, new, project deyip de yeni bir proje oluşturacağım. Şimdi arkadaşlar bakın isterseniz. New project dediğimiz zaman Karşımıza New projet Açılır Penceresi gelir. Bu pencerede iki tane ana bölüm vardır. Bir proje tipi, iki tempe, yani şablonlar. Burada projenin dilleri yer almaktadır. Geliştirilecek proje tipleri yer almaktadır. Ben burada güzel C-Sharp seçeceğim. Güzel C-Sharp seçtikten sonra burada bir takım proje tipleri yer almaktadır. Burada Örnek olması için ben burada Windows Application programını açacağım. İsmini değiştiriyorum. Yani. İsmini buradan değiştirebiliriz. Ya da Location bölümünde de projenin nereye kaydedileceği yani projenin yeri. Yer Mesela benim projem D. Nedir? Anlattığım makalede C şart bölümünde yer almaktadır. Ve bunu ben Profesör deyip de yani göz at deyip de projenin yerini değiştirebilirim cancel diyelim. Bir i̇şte projemizi oluşturalım. Böyle bir proje var diyor. Adını Gördüğünüz gibi arkadaşlar Güzel stüdyo ortamında yeni bir proje oluşturduğumuz anda karşımıza bir tane Windows Form getiriliyor. Bu form da Microsoft Visual Studio ortamının tarafından otomatik olarak oluşturuluyor. Ve önceden gördüğümüz pencereler Toolbox penceresi, Solution Explorer penceresi, Properties penceresi içlerinde bir takım bilgiler var. Solution Explorer penceresinin proje hakkında bilgiler edinebiliriz. Yani projenin özellikleri, Properties, Projeye dahil edilmiş referanslar, projeye dahil edilmiş formlar, sınıflar hepsi burada yer almaktadır. Toolbox penceresi ise projede geliştirirken yani proje geliştirirken biz bir takım araçların yer almış. Bu araçlarda Toolbox penceresinin yer almaktadır. Properties penceresi ise projeye dahil ettiğimiz projeye dahil ettiğimiz herhangi bir kontrolün özellikleri yer almaktadır. Örnek vermek istersek mesela bu bizim bir form, bir sınıftır. Yani bir araçtır. Bu aracın başlığını değiştirelim. Text kısmına üstü a c şart yazalım. Gördüğünüz gibi bu text özelliğindeki herhangi bir yazı yazarak oluşan formun başlığını değiştirebiliyoruz özellikleri bunun için kullanırız yani herhangi bir rengi mesela formu büyüklüğünü dilimi rengini değiştirebiliriz buradan hemen göstereyim rengini değiştireyim mesela ben mavi diyelim bakın mavi oldu haline gelsin. Şimdi arkadaşlar Visual C Sharp ile nasıl kod geliştireceğiz? Visual C Sharp ile kod geliştirirken biz olaylardan yararlanırız. Olaylar kısacası arkadaşlar örnek vermek istersek formun yüklenmesi bir olaydır. Formun üzerinde çalışmanı tıklamak bir olaydır. Yani açıkçası her şey olaylarla yapılmaktadır. Üzül C de kod geliştirirken. Bu formun tanımlı olan birçok olayı vardır. Bu olaylara olaylarda şu düğmeye tıklıyoruz. Hemen olaylarımız geldi. Yani event. İngilizcesi event demek olay. Click olayı var. Dediğim gibi load load yükleme olayı var. Şimdi arkadaşlar isterseniz ben size bir örnek olarak e, formun ortasına merhaba düğmeyi yazdıracağım. Tabi bunu olaylar da yapacağız. Bunu hemen özellikler bölümüne girelim. Outside size yapalım ki daha iyi bir anlaşmamız olsun Bunun tek özelliğini siliyorum bakınız hemen silinir. Burada nesnem hazır. Şimdi arkadaşlar ben bunun içindeki merhaba dünya yazısını formu üstüne tıkladığım anda yapılması istiyorum. Bunu da hemen events bölümüne geliyorum. Burada click olayımız var. Üzerine çift tıklıyorum. Hemen karşıma probete boyut form 1 click obris Evans diye bir yordam bloğu çıktı. Şimdi arkadaşlar bu da private void anlamı. Bu, bu sadece bu sınıfa ait olduğunu gösteriyor. Void de geriye bir değer geri göndermeyeceğini söylüyor. Şimdi arkadaşlar oluşturduğum nesne yani projeye dahil ettiğim nesne. Buradan seçelim hemen. nesnesi bunu Bunun ben üstüne yani etiketin üstüne merhaba dünya yazacağım. Bunun içinde nokta label sınıfının text özelliğini yazıyorum. Hemen merhaba dünya yazdık. Projemizi çalıştıralım. İstersek buradan start debug diyebiliriz ya da e F tuşuna basıp da projemizi çalıştırabiliriz. projemiz çalıştı. Şimdi arkadaşlar formül üstüne tıklıyorum. Yani tıklama farenin sol tuşuyla. Bakınız merhaba dünya. Yazımız geldi. Yani anlayacağınız gibi Güzel C bir takım yordam yani kod geliştirmek için yordamlara ihtiyacımız vardır. Bu yordamlar da nesnelerin olaylarıyla ile yapılır. İstersek kendimiz de olay geliştirebiliriz. Bunu nasıl yapalım istersen. Burada ki şeyimizi silelim. Onunla kıyıp olayını silelim. Buraya gelelim arkadaşlar. Bunu da silelim. Hemen şöyle buraya yazayım. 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 sürdüğümüz yordamı olay olarak da kullanabiliriz arkadaşlar. Bunu da hemen form sınıfının click olayının yanına bir açıları üstüne gelir. Buraya da yazı yaz yordamını projeye dahil yordamını formun click olayına dahil ettik. Kendimizi böyle hemen örnek olmanızı isteyeyim. Örneğin bir nokta zaman projemizin üzerinde bir merhaba yazısı yazabilir. Örneğin gibi projemiz üzerinde yazdım.